Türkiye'ye döndü yeniden Fenerbahçe.
So you are back in Turkey, in Fenerbahçe. What is your feelings?
Yeah, it feels good. Hope contract gets sorted today. And so I can get back on the pitch, start working. I'm happy to be here. I love the club. I love the fans. I was just waiting for this opportunity to come by again.
Çok mutluyum. Türkiye'ye döndüğüm için görüşmeler biraz uzun sürdü. Ancak geldiğimiz noktada çok mutluyum. Fenerbahçe'yi çok seviyorum, taraftarları çok seviyorum, Türkiye'yi çok seviyorum. Burada olmaktan çok mutluyum ve bir an evvel de çalışmaya başlamak istiyorum. Taraftarlarla buluşacağım anı sabırsızlıkla bekliyorum.
Everton'da sorunlar yaşanmıştı. Buradan Everton kulübüne, eski kulübüne bir şeyler söylemek ister misin?
They had some negotiation with Everton or some kind of problems. You want to say anything to your previous club or
To the fans?
to the previous club, to Everton you want?
No, nothing is, thank them also for letting me leave. I wanted to leave, and I'm just happy I'm here now. So thank them for the 7, 8 years I spent with them. I'm here now. Hopefully be a full Fenerbahçe player. That's what matters, and looking forward to the future here.
Yani sonuçta Everton 7-8 yılımı geçirdiğim yer geçmişte kaldı. Ben oynamak istemedim orada. Fenerbahçe'de oynamak için ısrarlı bir duruş sergiledim. Sonuçta da o isteğimin karşılığını aldım. Fenerbahçe'deyim, mutluyum. Artık Fenerbahçe'yi düşünüyorum.
Peki Vaslui maçını izlediniz de bunu soralım. Takım nasıl buldu yeni takım arkadaşlarını ve şansını nasıl görüyor Fenerbahçe?
Did you watch the game against Vaslui?
Yeah.
What do you think about the chance of Fenerbahçe for the second match?
<laughs> I think Fenerbahçe is a very strong team. It's still not over. It's still in our hands. We can go there and beat them. It's football is never easy, but I think Fenerbahçe can do it. Inshallah.
Yani Fenerbahçe çok büyük bir kulüp, çok güçlü bir takım.
Yeah.
Dolayısıyla gidip Vaslui'de maçı kazanıp gelecektir. Bundan benim en ufak bir şüphem yoktur. Sonuçta futboldur. Kolay bir oyun değil. Her rakibin hedefleri var. Bir takım zorlukları var. O maçta bu zorluklar içerisindeydi ama benim Fenerbahçe'nin tur atlayacağından, takımın tur atlayacağından en ufak bir şüphem yok. Tamam.
Başkan, geçen yıl zorlu bir süreç vardı. Başkan özgürlüğüne kavuştu. En azından onunla ilgili neler söylemek
Last year we had a very difficult year about, and the president got his freedom. He's now free. So what is your feeling about him?
Well, it feels great. He's the president. We missed him while he was out there. I actually went to see him. So for me, I can't wait to see him again when he's out. So it just makes everybody that is associated with Fenerbahçe happy. He's our president. We love him, and we're just happy he's out.
Başkanımızdır. Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı. Gerçekten çok büyük bir güç. Geçen sene yanımızda olmamasının eksikliğini hissettik. Ancak şu anda gerçekten mutluyum çünkü ben kendisini ziyarete de gitmiştim. Ancak dışarıda onu görmek, özgür bir şekilde görmek, ona kavuşmak gerçekten çok benim adıma çok mutluluk verici. İnanıyorum ki bütün Fenerbahçe camiası, bütün Fenerbahçeliler de başkanın özgürlüğünden dolayı çok mutlu olmuştur. Şu anda tek isteğim onu görmek ve onunla kucaklaşmak. Çünkü ben hem kendisini ayrıca çok seviyorum. Teşekkürler.